Annem, sen hem anneni kaybettin. Gecenin yarısı benim önüme çıktın. O kadar yolda arabaların altında kalmadan nasıl durdun sen? Nasıl çıktın benim karşıma? Bak acıkmış, şimdi ben aldım onu. Mamayı gömüle gömüle yiyor. Gel aşkım, tamam. Tamam benim bir tanem, korkma artık bizdesin sen. Ne ne? Gel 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 gel. Küçük kara olan. Kara olan. Annem, biz artık sen bize artık emanetsin. Mama ye mama. Açsın ya. Yavrum. Hadi aşkım. Ah. Hadi mama ye mama. Hadi ye. Heh. Afiyet olsun. Ali yiyor geliyor bak. Hay canını yerim ben seni, canını. Kurban olurum sizi yaradan Allah'a ben. Tamam kızma kızma bebek daha bebek. Bebek daha kızma. Gel. Heh. Ye bebek ye. Ye bebek ye. Yeryüzü sizin yüzünüzün suyu hürmetine duruyor zaten. Ay abi acıkmış ya yerken bile. Canını yerim ben seni. Kara çocuk. Kara çocuk. Gitmek yok gitmek yok. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Güvenlik abisinin arkasına gidiyor. Gel gel tamam gel. Gel korkma gel. Gel lan, nereye gidiyorsun? Halil gidiyor bu kara olan. Gel bak orada karanlık, gel buraya. Lan gel buraya gel tamam, anne yok anne yok, anneyi kaybettim oğlum. Sen artık sen bize emanetsin, gel. Gel benim çocuğum gel. Gel aşkım gel. Kurban olurum ben sen kuyruğuna falan. Tatlı olan. Tatlı olan gel tamam tamam bebek. Ha, ha. Ya bebek gibi oynuyor la bu. Anne. Gel bak bak bak. Güvenlik abi sana su getirdi bak.
Gel. Gel.
Başkan al da götür içsin lan. Hadi gel. Bak abi sana su verdi gel. Gel. Abi sana su verdi bak.
Bizim tombik de gelir şimdi.
Bak geliyor geliyor. Suyu göstersen Halil ona.
Geliyor geliyor bak.
Suyu da göster. Yanında mama ya, suyu görmedi. Hadi suyu da iç suyu. Bak mamayı nasıl yiyor maşallah maşallah. Bu anasını kaybetmiş, bayağı olmuş kaybedeli.
Hmm.
Ya o kadar da arkadan araba geldi, önümden araba geçti. Bunu iyi ki ezmemişler ha. Allah'ın işi ya, benim karşıma çıktı. Dörtleri yaktım durdurdum. Suyu göstersene başkan ona be. Suyu içecek mi bakayım?
Önce bir ye- yesin abi dur.
Koy bence, suyu içtikten sonra daha çok yer başkan. Bak. Heh. Koy abi, suyu susamıştır belki. Heh. Küçük çocuk ya. Bebek bebek mamayı buluyor, mamayı yiyor. Afiyet olsun çocuk.